Eksik, ihtiyaç çok gibi görünüyor. Ne diyorsun?
Transfer dönemi geçirdi Beşiktaş.
Hı hı.
on iki transfer yaptı. Bugün yoldan bir Beşiktaşlı çevirelim. Sol beke gereksinim var mı? Var. Stopere gereksinim var mı? Var. Orta sahaya gereksinim var mı? Var. Kanada gereksinim var mı? Var. Forvet'e gereksinim var mı? Var. Yedek kulübesine gereksinim var mı? Var. Ya zaten bu böyle bir gereksinimin olduğu orta, o bir fotoğrafta Beşiktaş'ın transfer sürecini yaz transfer döneminde çok güzel geçirdiğini, bütün eksiklerini tamamladığını, alınan transferlerin, yapılan transferlerin nokta atışı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Önce evet.
Söyleyemeyiz. Beşiktaş çok kötü bir transfer dönemi geçirmiş durumda. <coughs> Halen on iki transfer yapmış olmasına rağmen bir o kadar transfere ihtiyacı var.
Evet.
Bunu kabul ediyorum. Ancak her şeyde transferden okumak da e, istemiyorum.
Okumamak lazım, evet. Evet, o da var.
Sağlıklı bir şekilde Beşiktaş kendisini Ocak transfer dönemine atarsa, bu Kara, Beşiktaş'ın önündeki devre arasına kadar Karagümrük, Antep, Trabzon, Rize maçlarını sağlıklı bir şekilde bitirirse hem Sayın Serdal Adalı hem Sergen Yalçın bununla ilgili çalışmalarını yapıyor.
Hı hı.
Zaten Sergen Hoca bu transfer operasyonunun gereksinimlerini söyleyecek. İhtiyaçlar ona göre giderilecek. Kaldı ki şimdiye kadar Beşiktaş'ta son beş on yıllık süreçte futbolun içerisinden gelmeyen kişiler, kimileri yönetici, kimileri başkan, kimileri futbolla alakası olmayan kişiler gelip transfer yaptılar. Çok da iyi bir transfer süreçleri son beş yılda geçirdiğini görmedik. Futbolun içerisinden gelen birinin, Sergen Yalçın gibi e, bir teknik direktörün gereksinimlerini biliyordur, ihtiyaçlarını biliyordur. Buna göre ihtiyaçlar giderilecektir. Ancak tek burada bir problem var. Sağlıklı bir şekilde Ocak transfer dönemine devre arasını atabilmek. Atarsa dört beş transfer, nokta transfer yapmayı planlıyor Beşiktaş.